Evet sayın seyirciler, az önce bir evde hayalet olduğu söyleniliyor. Ona bakmaya gidiyoruz.
Benim evimde hayalet falan yok. Almak isteyenler gelebilir. Satılık, gördüğünüz gibi benim evim. Yaptılar.
Merhaba.
Benim adım Messi.
Merhaba efendim. Şey, şurası sizin eviniz mi?
Evet, benim evim.
Ben burada hayalet olduğunu duydum ama tam benim istediğim varoş tiplerden bir ev duydum. Bunu almak istiyorum ben.
Oh, şuna balsa girerim ki hayalet yok gerçekten.
Hayalet var mıdır?
Hepsi e, evet.
Ay zaten inanmalıydım o salak hayalete. Ne öyle geri zekalı.
Hayalet diye bir şey olur mu yani?
Aynen olmaz, ben bu evi alacağım. Bir içini gezebilir miyim?
Evet efendim, evimiz çok ferah yani geniş, böyle rahat rahat.
Evet, ben de anladım. Ben burayı almak istiyorum da şimdi hani ne fiyattan anlaşırız yani bir bileyim ki ben.
Bir milyara anlaşalım biz.
Tamam, okey, olur. Varoşa iyi.
Evet.
Benim eski...
Buraya bakın. Bunu canlandıracağım. Ve bu evden defolup gideceksin.
Neredeyim ben? Ben neredeyim?
Sonra yine. Bu dünya benim evimde olacak. Ben gebermedim.